Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün tavuklarımızı bırakacağız. İşte burası Karainci arkadaşlar isim olarak. İşte burada horozumun önlerine burada atalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada da kurka girmiş tavuğum var. Yavruları çıkmak üzere. Yumurtalar çatlamış. Hep beraber bakacağız. Bir diğer kuluçkadaki yumurtalarım da burada. Tavuk üstünden kalkmış. Gezip geri yatıyor arkadaşlar. İşte bir bakalım arkadaşlar altında. İşte yumurtalar çatlamış. Bir diğer tarafta arkadaşlar yavrularımız var. Onları da besleyelim. Bugünün hava yağışlı arkadaşlar. Biraz hava soğuk, o yüzden yavruları burada bırakmadım. İşte annesi baya bir sabırsız. İşte burada da yavrularımız var. Arkadaşlar bayağı acıkmışlar. Arkadaşlar diğer videoda yavrularımı çekmiştim. Aradaki farkı göreceksiniz. Yani kaç günde nasıl gelişiyorlar. Hepsini göreceksiniz. Videoyu izlerseniz daha iyi anlarsınız. İlk attığım videoda var. Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.